Peki hocam şimdi açık ön lisans programlarında da ağız ve diş sağlığı ve diş teknikerliği diye bölümler var.
Evet.
Şimdi arkadaşlarım demiş ki mesela bir tanesi ağız ve diş sağlığına giremezsem diş teknikerliğine girebilir miyim? Aynı işimi yapıyoruz.
Çok farklı iki işten bahsediyoruz.
Öyle mi? Hı.
Tabii ağız ve diş sağlığını diş hekimi hemşiresi olarak hayal etsinler.
Hı.
Yani diş hekimini asist eden bir yetkin kişi olarak hayal etsinler. Bu asist şöyle kıymetli, biz çok yetenekli, çok başarılı diş hekimi asisti bulamıyoruz, çok revaçta. Yani iş konusunda bunda gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Bakın ilanlara, iş ilanlarına en çok aranan özellikler buna. Yani ağız diş sağlığı mezunu olan arkadaşım bir klinikte çalışmaya başladığında kısa sürede deneyim sahibi oluyor ve çok değerli bir meslek elemanı olarak aranır hale geliyor.
Hı hı.
Diğer diş teknikerliği ise laboratuvar kısmına geçelim.
Hı.
Siz ölçüleri alıyorsunuz, protezleri hazırlamak için laboratuvara gönderiyorsunuz. Laboratuvarda el becerisiyle çalışan arkadaşlarımdan bahsediyorum.
Evet.
Yani teknisyenlikten aslında bahsediyorum. Orada da şöyle bir iş alanı var. Tabii ki laboratuvarlarda fevkalade bu mezunlara öncelik veriyorlar iş konusunda. Buradan mezun olan arkadaşlarımız biliyorsunuz hep birlikte bir laboratuvarda açıp çalışabiliyorlar.
Evet. Ve diş hekimlerine hizmet ediyorlar.
Onların da önü açık. Ama farklı iki branş.
Sizde ikisi de mi var hocam? Hocam sizce demiş.
Evet, evet, evet.
Sizde ikisi de var. İkisi de var mı hocam?
İkisi de var, evet.
Diş hekimliği fakülteniz tamam.
Ağız diş sağlığı da var, evet.